Evet arkadaşlar, kendi arabamızın diferansiyelinde yağ kaçağı mevcut. Onu contayı değiştirmeden vidayı sıkaraktan yapmamız lazım. Çünkü contayı değiştirirsek orijinalliği bozulur aracın. Orijinal contası bu. Aracımızın bütün bakımları tamam. Görüyorsunuz. Arka denge kolunu değiştirdik. Şurada matkapla vidatmamız lazım. Burası sarkmış, ses yapar biraz. Ön düzene gelelim. Ön düzende değişmeyen bir parça kalmadı. Kendi arabamız diye çıkma parça kullanmıyoruz. Usta arabası diye bazı arkadaşlar çıkma parça kullanıyor. Ama biz yenisini alıyoruz. Hepsinin orijinalini aldık. Hepsinin orijinali. Yani bu araba şu an 30 bin lira civarında. Dolar bunu etkilemedi tabii. Dolar, çünkü bu bir Tofaş. Tofaş, Tofaş. Bu bir Tofaş.
Plakayı da al.